acının omuzlanışı. Kadını bir gürültüye sapladılar. Evler tıkırtıydı, tıkırtıydı, tıkırtı. Kahkahamın düşürdüğü çiçekleri bulamadılar. Fırtınalı bir geceydi çünkü bulamadılar. Bombalar, böğ sesleri, Savaş alaborası yaşamak bir tıkırtıydı aldırmadılar. Çocukların düşlerinde bir markut bir kurbağa zıplıyor yaşamamızdan. Her gün zıplıyor. Her gün eksiliyor. Her gün markut torbanı sarkıt. Her doğan doğal güzelliğin bir ucunda aptallık, Öbür ucunda o kambersiz geçen düğün. Kadın, Kadını bir dilime katık ettiler, Markut, Torbanı sarkıt. Siz büyüyün kan kuşları, siz büyüyün. Güzün gelişi bir örtüdür korkmayın. Korkmayın ölüm bir başka ağzıdır yarasaların. Aşınmış eşikler, aşınmış yaygaralar. Aslan gibi bir kocası var mıydı bu kadının? Gömleğimi zorlayan kuş sesleri.